Fethiye Karlık Kuyumculuk'ta geleneksel hale gelen Atasay Altın ve Pırlanta Çadırı, bu yıl on altıncı kez kapılarını açıyor. on altı on dokuz Ekim tarihleri arasında sürecek kampanyada, altın ve pırlantada büyük indirim fırsatları müşterileri bekliyor. Karlık Kuyumculuk, Atasay markasının yanı sıra sektörde öne çıkan birçok markada da indirim uygulayarak, geniş ürün yelpazesiyle müşterilerine hem uygun fiyat hem de kalite avantajı sunmayı hedefliyor.
Yurtseven Jewelry olarak biz de Atasay Çadır Günlerindeyiz. E, sektörün önde gelen markalarıyla birlikte burada son derece verimli bir süreç geçiriyoruz. E, bütün misafirlerimizi bekleriz buraya. E, biz de bu güzel enerjinin bir parçası olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. E, bu pazar gününe kadar sürecek. E, önümüzdeki dört günde burada aktif olacağız. E, ürün yelpazemiz e, çok çok geniş. E, A'dan Z'ye bütün pırlantadan on dört ayarı, yirmi iki ayarı. E, biz burada aslında bu Atasay indirim günleri. Lakin e, biz diğer markalarda da tamamen yüzde yirmi indirime gittik. Hemen hemen maliyetine gibi satışlar diyebiliriz. Bütün mağazamızdaki bütün her şey yüzde yirmi indirimlidir. O da zaten işçilikte yüzde yirmi kırınca hemen hemen maliyetine takamül ediyor.